Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Alarko Serena Kombi'de F3 arızası nedir ve bu arıza kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. F3 arızası kalorifer sensör sorunudur. Bu arıza durumunda ekranda İngiliz anahtarı resmi de belirir. Böyle bir durumda cihazı müdahalede bulunmadan tespit yapılması ve arızanın çözümlenmesi için Alarko servisini arayın. Sadece kombiyi bir defa birkaç defa resetleyebilirsiniz. Resetleme işlemi işe yaramazsa mutlaka bu hata kodunda Alarko kombi yetkili servisleriyle iletişime geçin. Onlar arızanın net olarak tespiti ve çözümü konusunda sizlere yardımcı olacaklardır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.